Şimdi sizlere TikTok takipçi hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Fakat öncesinde 10.000 TikTok takipçi hediyemiz var. Videoyu beğenip kullanıcı adını yorum kısmına yazarak kanalımıza abone olan kişilere 10.000 TikTok takipçi hediye ediyorum. Hemen unutmadan videoyu beğen, kanalımıza abone ol ve kullanıcı adını yorum kısmına yazmayı unutma. Gel sana şimdi TikTok takipçi hilesi nasıl yapılır hemen göstereyim. Öncelikle arkadaşlar bu göstereceğim TikTok takipçi hilesi telefonda, bilgisayarda ve tablette çalışıyor. Günlük olarak 5000 TikTok takipçi sayınızı arttırmanızı sağlıyor ve bu TikTok takipçi hilesi hiçbir şekilde şifre istemiyor. %100 güvenilir arkadaşlar. Kullanıcı adımızı yazdığımızda bu TikTok takipçi hilesini başlatabiliyoruz ve hemen ardından burada miktar seçme alanı var arkadaşlar. Miktar seçme alanından isterseniz 500 adet, isterseniz 5000 adet, isterseniz 10.000 adet TikTok takipçi hilesi seçebiliyorsunuz ve hesabınıza gönderebiliyorsunuz. 24 saat dolduktan sonra arkadaşlar tekrardan bu TikTok takipçi hilesini kullanabiliyorsunuz. Sadece kendi hesabınıza değil, örnek veriyorum, arkadaşınızın bir hesabı var. Onun da kullanıcı adını buraya yazarak bu TikTok takipçi hilesini çalıştırabiliyorsunuz. Bu TikTok takipçi hilesindeki tek kural hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Gizli hesaplara kesinlikle TikTok takipçi hilesi yapılmıyor arkadaşlar. TikTok uygulamasına girdiniz. Buradan kullanıcı adınızı kopyalayabiliyorsunuz. Hemen ardından ayarlar sekmesinden buraya gizliliğe tıklıyorsunuz ve gizlilikten arkadaşlar şu özel hesap kısmını kontrol ediyorsunuz. Burası bu şekilde kapalı olması gerekiyor. Yoksa hesabınıza TikTok takipçi hilesi yapamıyorsunuz. Öncelikle takipz.com web sayfasını ziyaret ediyorsunuz. Buradan hilelere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ve buradan TikTok takipçi hilesini seçiyorum. Kullanıcı adımı arkadaşlar buraya yapıştırıyorum ve hemen ardından miktar seçiyorum. Türk sunucuyu seçiyorum ve gönderme butonunu artık basmaya hazırım. Ve bunun dışında arkadaşlar buradaki diğer hileleri de bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi çok sayıda hile var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.